Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üzerimde görmüş olduğunuz yazlık bol paça pantolonun dikimini göstereceğim. Kalıpsız sadece bir pijama ile diktim. Sizlerin de rahatlıkla yapacağından eminim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. İlk önce kumaşımı iki eşit parça olacak şekilde katladım. Üzerine pijamamı koydum. Paça kısmını hiç işaret yapmadan sadece A kısmını dikim payı bıraktım ve çizdim. Daha sonra kalan kumaşı tekrar ikiye katladım. Kesmiş olduğum pantolon paçasını yerleştirdim ve kestim. Kumaşın ön tarafı birbirine bakacak şekilde koydum ve A kısmını diktim. Pantolonun A kısmının ön tarafa gelecek yerini iki santim kadar içeriden diktim. Ön kısmının arka tarafa göre daha dar olması gerekiyor. O yüzden bu şekilde diktim. Paça kısmından başlayıp öbür paça kısmına kadar iç yanını diktim. Kemer lastiği için tam ortasından iki parmak kadar ilerisinden ölçü alıyorum. Lastiği dikiyorum.
Dört tarafı eşit olacak şekilde lastiği iğneleyip diktim. Daha sonra bir kat daha içeri doğru katlayıp aynı yerden bir daha diktim. Lastiği sürekli asılmamız çok önemli. En son olarak paçanın ucunu iki kat kıvırdım, diktim. Pantolonum bitmiş oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.